Başım çatlayacak. Aa. Bu ne? Kahve istedim ben Keti.
Ama bu çayın içinde ağrı kesici etkisi var. Size çok iyi gelecek.
Ya lütfen sen bana dediğim gibi sert bir kahve, yanında da ilaç getir. Bu böyle çayla çorbayla geçecek bir şey değil. Bunu da hazır yapmışsın. Ver besteye, ziyan olmaz. Ay. Bak Derin'in annesi ne diyor? Ben olsam şikayet etmeden bırakmazdım diyor. Haklı.
Anne tamam ama iyiyim ben. Ayrıca tepkimi de gösterdim.
Ne tepkisi? Hangi tepki? Kafana silah dayamışlar senin.
Üf, tamam o adam da içeri girecek zaten. Şikayetçi olduk.
Yok bu böyle olmaz. Bu benim içimde patladı. O servis şirketi sorumluluğu alacak. Yarın okula beraber gidiyoruz. Ben bu işin peşini bırakmam, kusura bakma. O okul o servis şirketini değiştirecek.
Anne servis şirketi zaten sorumluluğu aldı. Gördün adam ne kadar telaşlandı, görmedin mi? E, olayın peşini bırakmayacağını da söyledi. Şoförün de peşini bırakmayacaklar. E sen bir insanın hatası yüzünden bir sürü insanın ekmeğiyle mi oynayacaksın?
Tuğçe, tamam geliyorum, çıkıyorum şimdi. Galeriye gidiyorum ben. Yani her şeyde bugünü bulsun. Bu kafayla nasıl yapacağım o açılışı bilmiyorum ama.
Anne...
Bebeğim. Oh. Ha, akşam için kıyafetlerini çıkardım. Antoine geliyor biliyorsun.
Antoine.
Sorbon için bize yardımcı olacak birini buldum dedim ya kızım. O geliyor akşam açılışa. Bak haftalardır uğraşıyorum bunun için.
Tamam.
Sakın tarz deneme. O çıkardıklarım giyilecek. Onları giy gel. Lütfen. Sana da maşallah dünya yansa o boğaz durmuyor değil mi?
Arkadaşın hala burada mı?
Hangi arkadaş baba?
Yurt dışından gelen.
Ha. Bilmiyorum, sormadım. Çok kalmayacak ama.
Hayatının en önemli dönemecindesin Mehmet. Bu akşam o sofraya otururken iyi düşün. İyi tart. Er olan sözünden dönmez. Ağzından çıkan söz mühür olur. Unutma.
Kalbim. Tat bakalım nasıl olmuş.
Vay be. Ben alınca elime vurdun. Abime mutfaktan buraya kadar servis. Öyle olsun Seher Hanım. Yazdım bunu. Yine bir öz oğlum has oğlum vakası.
Nişanlısıyla beraber yaptık. Koskoca adam oldun, hala kıskanıyorsun. Çocuk musun sen?
Rabbena hep büyük olun anne. Ben onu biliyorum.
Gel. Gel yanıma.
Sofra hazır. Hadi oyalanmayın. E bırakın artık şu meseleyi canım. Neredeyse inerler. Git üstünü değiştir. Şu boğazlı kazan var ya, sana çok yakışıyor, onu giy.
Seher Mehmet'in akşamki yemekten haberi yokmuş.
Aa, farkında değilim. Ama geçenlerde konuşmadık mı oğlum? En kısa zamanda halledelim dedim. Sen de olur anne halledelim dedin. Ha? Ne oldu, bir şey mi var?
Yok anne.
Hadi üstünüzü değiştirin, böyle iş kıyafetiyle olur mu canım? Al oğlum, al. Al.
Hı, anne.
Olmuş mu?
Hı.
Heh.
Aşk bir davadır. Cefaysa şahit. Şahidin yoksa davayı kaybettin.
Oha oha yani. Ama bir şey diyeceğim. Alanur teyze var ya az bile tepki vermiş. Ben bu sefer ondan yanayım.
Saçmalama kızım ya. Zaten zar zor sakinleştirdim kadını. Sergisi vardı da gitti, yoksa susmazdı. Bilmiyorum sanki ben onu.
Kızım bırak saldırsın. Koruma. Hem sen niye koruyorsun ki bu adamları ya? Pabucumun kahramanına bak. Belki suç bastırıyor.
Ya kızım ben ne yaşadım bilmiyor muyum? Ama ben.
Ne aması? Ama yok. Sen ona dava açınca o eşek yüküyle tazminat ödeyecek biliyorsun değil mi? E şirinlik yapacak tabii sana. Hem, hem sen kanmazdın böyle numaralara, ne oldu?
İnan bana peşini bırakmam.
Pardon?
Bu işin diyorum. Peşini bırakmam.
Şşt. Kız ne bu gevrek sırıtış?
Ne sırıtması? Ne sırıtmıyorum ben. E, neyi sırıtacağım ayrıca ben? İkisi de bugünden beri aynı şeyi söylüyor bana. E, ne, neyi sırıtacağım ben? Komik benim yaşadığım şey.
Değil. Hiç komik değil. Bak Aslı bana bak. Bana bak. Bak şimdi kabul edelim. Tam ediyorum. Adam çok yakışıklı. Tamam okey. Ama
Aması falan yok. Ne anlatıyorsun?
ya bak şimdi insan böyle adrenalin patlamalarında böyle kokulara, seslere falan çok duyarlı olurmuş. Yani etkilenirmiş. Ya Aslı Stockholm sendromu niye var sanıyorsun?
Tamam. Peki o zaman ben şu an servis şoförüne çok aşığım. Çünkü biz onun ter kokusuyla böyle çok haşır neşir olduk.
Ay Aslı niye yaptın bunu? Kokusu burnuma geldi ya. Of.
Ya kızım tamam saçmalamayı bırak artık. Hadi bak saat kaç olmuş. Geliyorsun beni burada lafa tutuyorsun. Hadi ya. Git hadi.
Aa. E tabii. Tabii doğruları söyleyince hemen postala beni.
İstemiyorum. Doğru falan söylemeni istemiyorum. Geç kaldım.
Bak bütün detaylarıyla anlatacaksın.
Bütün detaylarını falan anlatmayacağım sana.
Söz mü?
Geldin yüz tane soru sordun. Hadi görüşürüz.